Merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. Bu derste sizlere vali sözcüğünün yazımını anlatacağım. 2019'da vali sözcüğünü sordular arkadaşlar. Hocam bu vali büyük mü yazılır, küçük mü yazılır? Arkadaşlar bu vali sözcüğü büyük de yazılır, küçük de yazılır. Duruma göre değişir. Bak benim formülüm şu. Valinin yerine özel isim getirebiliyorsanız büyük. Valinin yerine bak vali sözcüğünün yerine özel isim getir büyük. Vali sözcüğünün yerine özel isim getiremiyorsanız küçük yazılır, küçük. Bir daha söylüyorum. Vali sözcüğünün yerine özel isim getirin büyük. Getiremiyorsanız küçük yazılır. Evet, şimdi örneklerle anlatalım. Herkes valinin şehir dışında olmasına fırsat bilip işlerini savsaklamaya başlamıştı. Buradaki vali büyük mü yazılır, küçük mü? Şimdi valinin yerine özel isim getirelim. Herkes bak özel isim. Ali Özbek'in vali atıyorum Ali Özbek olsun. Herkes Ali Özbek'in şehir dışında olmasını fırsat bilip işlerini savsaklamaya başlamıştı. Bakın burada valinin yerine özel isim getirebildik. Valinin yerine özel isim getirebiliyorsak vali büyük yazılır. Büyük yazılır. Bak özel isim getirebildiniz büyük. Peki şu cümlede vali nasıl yazılır? Ülkemizde valilerin görevlerini ve neler yaptıklarını bilmeyenlerin sayısı bir hayli fazla. Arkadaşlar bu cümlede valinin yerine özel isim getirin. Bak getiriyoruz şimdi, oku. Ülkemizde Ali Özbeklerin görevlerini ve neler yaptıklarını oluyor mu? Bakın olmuyor, saçma oluyor. Ülkemizde Ali Özbeklerin görevlerini ve neler yaptıklarını oluyor mu? Olmuyor. Olmuyorsa bak özel isim getiremiyorsanız vali nasıl yazılır? Küçük yazılır, küçük. 2019'da bunu sordular arkadaşlar. Vali sözcüğünün yazımı buydu.